Şimdi görebildiğim kadarıyla bir 30 dakikaya yakın kısmı konuştuk. Giresunspor konuşalım istiyorum biraz. Burada Giresunspor'a gönül veren gerçekten de çok çok değerli arkadaşlarım var. Murat'ı görüyorum, Kaya Bey burada, Sabri Bey burada. Yani herkes Giresunspor için, Abdurrahman Bey burada, hocam burada, iki hocam da buradalar. Yani çok değerli hizmetler veren, yani daha doğrusu şöyle söyleyelim, kalbi Giresunspor'un o yeşil beyaz renkleriyle çarpan çok değerli arkadaşlarım var ki ismini sayamadığım, göremediğim, belki daha arkalarda da arkadaşlarımız vardır. Onun için söylüyorum. Şimdi Giresunspor konusuna gelmek istiyorum. Şöyle ki, belki bilenler bilir, bilmeyen olabilir diye söylüyorum. Ben Giresunspor'da arkadaşlar 4 dönem yöneticilik yaptım. 4 dönem yöneticilik yaptım. 3. ligden 2. lige çıkarken, 2. ligden 1'e çıkarken, sonra düştüğümüzde, sonra tekrar çıktığımızda Fatih Kitapçı, Osman Çırak, Ferhat Abidinoğlu, Cengiz Cindemir ve Ömer Ülkü dönemlerinde yöneticilik yaptım. Giresunspor'un birçok sıkıntısını, derdini biliyorum onun için. Yani o yöneticilik vasfından dolayı biliyorum. Bizim şehrimiz, unutmamamız gereken bir gerçek var ki, yani sanayi üreten bir kent değiliz biz. Biz işte Giresun Belediyesi uğraşıyor, ürünlerimizi sanayileştirebilir miyiz diye Abdurrahman Bey söyledi. Yani uğraşan bir kentiz ama biz sanayi kenti değiliz. Yani bizim çok büyük kaynaklar üretebilme şansımız yok. Onun için de Giresunspor ölçeğinde de farklı şeyler yapmaya çalışmamız lazım. Onlardan da biraz bahsedeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim ama 44 yıl aradan sonra Giresunspor'un Süper Lig'e çıkması açıkçası yöneticilerini, bu konuda emek veren Hakan Hoca'yı, herkesi kutlamamız gerekiyor. Çünkü bir kentin, bunu yıllarca savunmuş bir kişiyim. Yani yöneticilik döneminde de söylemiştim. Bir kentin takımının Süper Lig'e çıkması demek o kentin süper olması anlamına geliyor. Diyeceksiniz ki nasıl süper olacak? Yani şöyle, buraya Galatasaray'ı getiriyor musun? Fenerbahçe'yi getiriyor musun? Beşiktaş'ı getiriyor musun? Trabzonspor'u getiriyor musun? Bunlar otellerimizde kalıyorlar mı? Yiyip içiyorlar mı? Ki bu pandemi dönemi taraftar alınmıyor. Bir de taraftar alındığını düşünün. Bu kent, onu söyleyeyim, 44 yıl aradan sonra Süper Lig'e çıkarak süper kent olmuştur. Onu söyleyeyim bir kere. Yani bu süper kent oldu burası.
Bu takımların bakın otellerimizde kalıyorlar, yemekler yiyorlar, ulaşım kullanıyorlar. Bütün bunlar kentte alışveriş yapıyorlar. Bütün bunlar aslında bizim kentimizin Süper Lig'e yükselmesi anlamına geliyor. Biz Süper Lig'e yükseldik, kent olarak yükseldik. Şimdi burada kutluyorum, özellikle söyleyeyim. Yani hem Hakan Karaahmet'i hem Hakan Keleş'i, bu işte emeği geçen tüm yönetici arkadaşlarımızı kutluyorum. Bu gerçekten bir hayaldi, hayali gerçekleştirdiler. Şimdi burada esas olan burada kalıcı olmamız. Yani o noktada çalışmamız lazım. Kalıcı olmak için ne yapmamız gerekli ona bakmamız lazım. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Kalıcı olmak için burada ne yapmamız lazım? Bu seneden bahsedeyim de ondan sonra diğer tarafı söyleyeyim. Hadi bu seneden bahsedelim. 22 puanımız var arkadaşlar. Çok kötü bir başlangıç yaptık. Zorlu bir sürecimiz vardı. 6 maçlık periyodumuzun içerisinde Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor vardı. Gerçekten zorlu bir periyottu bu. O periyodun içerisinde işte ilk golü Fenerbahçe'ye attık, kazanabilirdik ama yani sonuçta puan olarak istediğimiz şeyleri elde edemedik. Şu anda 22 puandayız. Ben matematik, yani şimdi şöyle söyleyeceksiniz, diyeceksiniz ki yani sen gazetecisin, işte gazeteciysen hani matematikle bu kadar niye ilgileniyorsun diyebilirsiniz. Şimdi çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Ben fen bölümü mezunuyum. Lisede fen bölümü okudum. Sonrasında sosyal bölümlere kaydık. Yani <laughs> öyle oldu. Ben hatta bazen kendime eğitim zayiatı diyorum. <laughs> Yani makine mühendisi falan olmaya çalışırken gazeteci olan kaç kişi tanıyorsunuz bilmiyorum yani ama onlardan biriyim ben. Yani matematik hesap yapmaya çalışıyorum mümkün olduğunca ve benim yaptığım matematik hesapta karşımıza çıkan tablo şu arkadaşlar. Geçen sezona baktım. Bizden 2 maç fazla oynandı geçen sezon. Sezon sonunda 40 puanla Erzurumspor küme düştü. 40 puanla. Bizim şu anda 22 puanımız var ve 2 maç eksik oynanacak. Tamam, orada bir sıkıntı yok. Demek ki biz sezonu asgari 40 puanla tamamlamamız lazım. 40 puanla tamamlarsak nefes alabiliriz. Çünkü orada 2 maç fazlası var. Bu manada baktığımızda önümüzde Başakşehir ve Hatay maçları var. Hafta içinde Başakşehir, hafta sonunda Hatay maçları var. Bizim buralardan 3 puan daha çıkartıp asgari, gönlüm 6 istiyor ama tabii 3 puan daha çıkartıp 25 puanla devreye gitmemiz lazım. İlk 6 maçın yine tansiyonunun, geriliminin yüksek olacağını düşünürsek ve ikinci yarılarda takımlar daha çok puan kazanır. Mesela Erzurumspor geçen sene düşerken 7 tane 8 tane maçı arka arkaya kazanacak noktaya geldi. Küme düşme potasından uzaklaşacak noktaya geldi. Bu da şunu gösteriyor bize: ligin ikinci yarısı birinci yarısından daha gerilimli oluyor. Daha tansiyonu yüksek oluyor. Onun için de Buralarda 25 puan, oraya da bir 15, 17, 16, 18 o puanları bırakmamız lazım. Eğer alırsak 3 puan sıkıntı yok. Ha şimdi diyeceksiniz ki sen ne hesabı yapıyorsun? Giresun'un ne hesabı yapıyor? Yayınlarda konuşuyorum işte. Ya işte Giresunspor şunu kazandı, bunu kazandı, işte şöyle oldu, iyi oldu, son 5 haftada iyi gidiyoruz falan dediğimde mesajlar gelmeye başlıyor sosyal medyadan, tweetler geliyor. Haldun abi, acaba biz bu sene Avrupa'ya gidebilir miyiz? İlk 5'e girebilir miyiz demeye başladı. Şimdi bizim insanımızın böyle güzel bir tarafı vardır. Yani hep hayal etmek. Hayal etmek güzeldir de ama bir de gerçeklere, ayağımızı basacağımız yerlerin doğru olması, balçık olmaması gerekiyor. Onun için benim şu andaki düşüncem, ben de bir Giresunspor taraftarı olarak, eski bir yöneticisi olarak düşüncem şu. Ezanı bekleyeyim mi yoksa konuşayım mı? Benim düşüncem şu, bizim bu sene ligde kalıcı olmamız lazım. Yani kalıcı olmamız gerekiyor. Bu sene kalırsak önümüzdeki seneki planla ilgili de birkaç cümle söyleyeceğim. Bizim sanayi kenti olmadığımız gerçeğinden hareketle şunu yapmamız lazım. Ya altyapıdan oyuncu çıkartacağız ya da doğru oyuncuyu belirleyip transfer edeceğiz. Bugüne bakalım. Geçen gün Murat'a söylemiştim galiba. Bakalım kimi satabiliriz bu takımdan? Yani Hatayspor Boupendza'yı sattı. 4,5 milyon euroya Katar'a gönderdi. 4,5 milyon euro bir takımın kurulması için önemli bir gelir kaynağı değil mi? Biz kimi satabiliriz diye konuştuk. O Perez'den bahsetti. Perez olabilir dedi. Yani satabiliriz dedi. Ama 4,5 milyon euro etmez biliyorsunuz savunma oyuncuları. Ben de savunma oynadığım için biliyorum ya, savunma oyuncuları o paraları yapmıyor. Çok çok istisnalar dışında. Dolayısıyla bakın elimizde, tırnak içinde söylüyorum, asetimiz yok. Yani bir oyuncu satarak önümüzdeki sene bir gelir elde etme şansımız yok. Altyapımıza bakıyorum. Hakan Hoca'ya burada bir kez daha teşekkür ediyorum. 3 oyuncuya geçen sezon ciddi, ciddi anlamda şans verdi. Erol Can'a geçmiş olsun diyorum. Eren Tozlu'ya ve Onurcan Piri'ye. Onurcan Piri de şans bulduğunda değerlendirdi. Şimdi böyle baktığımız zaman yani bu 3 oyuncuya şans verdi. Ama bunların hangisini satabiliriz derseniz işte Eren gitti. Eren gitti Erzurum'a. Orada başarılı da bir performans sergiliyor. Erol Can işte takıma girdi, girmedi. Onurcan girdi, girmedi. Demek ki bizim kendimizin yetiştirdiği, kentten yetiştirdiğimiz bir asetimiz yok. O zaman dışarıdan doğru oyuncuyu belirleyip almamız gerekiyor ve onu maddi olarak belli bir noktaya taşıyıp bir şeyler kazanmamız lazım. Yani düşüncem bu. Aksi takdirde sıkıntılar yaşamamız kaçınılmaz. Neden sıkıntı yaşayacağız? Şöyle söyleyeceğim.
Özellikle oyuncu almak için devre arası geldi. Transfer yapacağız şimdi. Nasıl transfer yapacağız? Hangi kaynaklarla transfer yapacağız? Onlara bakmamız lazım. Kaynaklarımızda sıkıntı var. Burada yönetimi eleştirmiyorum. Sakın anlamayın öyle. Çünkü neden? Yok yani. Yok. Belli kişiler var. Bu şehrin ürettiği belli kişiler var. Onlara kaynak olarak gidiyorsunuz. Sonra onların verdiğiyle de bir şeye gelmeye çalışıyorsunuz. Eğer siz kendiniz üretmezseniz ciddi sıkıntı olur. Hatay örneği nedeniyle Fatih Kavlak'ı getirdiler. Şimdi Hatay örneğinde gerçekten 2-3 tane oyuncu satıldı. Alındı, satıldı. Bakın örneğimi daha farklı bir şekilde taçlandırmak istiyorum. Daha biraz bir 5 dakikamız daha var. Farklı bir şekilde taçlandırayım. Alanyaspor. Örnek alalım. Alanyaspor. Niye Alanyaspor dedim anlatayım şimdi size. Emre Akbaba'yı 3,5 milyon euroya Galatasaray'a sattılar. Arkasından onu satınca oyuncu aldılar. Efkan Bekiroğlu, Umut Güneş, Berkan Kutlu. Bunların hepsi de Avrupa tandanslı. Böyle no name oyuncular. Bunları aldılar. Ne yaptılar biliyor musunuz? Berkan Kutlu'yu da bu sene sattılar 3,5 milyon euroya. Kasaya giren paraya bakar mısınız? Arkasından bitmedi. Şimdi transferle ilgili bir dedikodu vereyim size, transfer dedikoduları. Şimdi diyorlar ki Galatasaray, Emre Akbaba sizde kalsın Alanya, Umut Güneş'i bize verin, üste de para verelim diyorlar. Şimdi diyor ki Başkan Hasan Çavuşoğlu, Efkan Bekiroğlu var, onu parlatmaya başlayacağım. Biz kimi parlatıp satacağız? İşte burada önemli nokta bu. Yani geleceğe yönelik bir çalışma yapmak istiyorsak bunu da yapmamız gerekiyor. Yani Avrupa'da o isimleri bulup getirip oynatmak, parlatmak, sonrasında da onları da satmamız gerekiyor. Aksi takdirde diyorum bu kent çok fazla üretemez. Onu özellikle vurgulayalım. Üretemez yani bu kentin kaynakları sınırlı. İşte başkan yardımcısı burada biliyor işte yani. Nasıl üreteceğiz biz? Nasıl bu 3 milyon eurolar, 2 milyon eurolar? Burada şimdi Giresunspor'un birkaç oyuncuya verdiği parayı söylemek istemiyorum. Onları özelde konuşuruz. Verdiği paralar gerçekten de bizim altından kalkmamızı çok kolaylaştırmayacak paralar. O manada baktığımda ama ne yapıyor yönetim? Şehre umut aşılamaya çalışıyor. Mecburuz diyor bunları almaya. Bu umudu aşılayacağız ki şehir ayağa kalksın, o Süper Lig'deki yeri kalsın, süper şehir olma özelliği devam etsin istiyor. Bu manada ben hani yönetimin yaptığını doğru buluyorum. Ayrıca yönetimin yaptığı bir iş daha var ki hani bizim insanlarımız, ben de dahil olmak üzere hepimiz aynı ölçekteyiz, öyle söyleyeyim. Sabırlı değiliz. Ben bunu şeye bağlıyorum, Karadeniz'e bağlıyorum. Ya Karadeniz'in dalgası var ya, o gelgiti. Onun gibi biz de biraz gelgit yaşıyoruz hep beraber, hepimizde var. Ama yönetim bu sezon o gelgiti yaşamadı.
6 maç kötü giderken de Hakan Hoca'ya güvendi, istikrardan yana tavır sergiledi ve o istikrar bizi bir anlamda şu ana kadar başarıya götürdü. Öyle söyleyebilirim. Ben sezon sonuna kadar da başarıya götüreceğine inanıyorum. Yani topladığımız puanlar kötü puanlar değil. 22 puan iyi bir puan. Hele şu iki maçın bir tanesini daha yenersek 25 puan olur ki mükemmel bir ilk yarı finali olur. Ama bu noktada şunu söyleyeceğim. Bir şehrin futbol şehri olabilmesi için bütün paydaşların kucaklaşması lazım. Futbol şehri. Çok gördüm. Yani yurt dışında da, yurt içinde de çok yerde paydaşların kucaklaşması lazım. Ne demek paydaşların kucaklaşması? Yönetim. Yönetime destek olacak bir kesim. Onun dışında teknik kadro, arkasında futbolcular ve şehir bütünleşecek. Taraftar bütünleşecek. Dün en kalabalık seyirci topluluğunu yaşadık diyor. Ya Giresun'da artık daha bundan başka bir şey yok. Bu kent süper olmuş. Süper kent. Süper kentte 9-10 bin bulduğumuz zaman yüksek rakam diyoruz. Hayır, 15 bin kişi olacağız ya. 15 bin kişi olacağız. Yani o statta boş yer kalmayacak. Onun için bu bütünleşme bence bizi önemli bir noktaya taşıyacaktır diye düşünüyorum. Ben umutluyum. Yani umutsuzluğum yok. Umutluyum. Topladığımız puan iyi bir puan. Sadece hani yönetimle ilgili konuşmadığım için, yani onlarla bir görüş alışverişinde bulunmadığım için sizlerle şimdi paylaşıyorum. Hatta şöyle cümleler geliyor zaman zaman. Haldun abi sen Giresunlu değil misin? Evet. Yani Giresunluysan neden Giresunspor'a yardımcı olmuyorsun, destek olmuyorsun? Benim desteğim orada sadece söz ve moral desteği olur, mental destek olur. Ben destek olabilmem için yönetimin bana yaklaşması lazım. Demesi lazım ki şu konuda desteğine ihtiyacımız var. Ben bunu söylemezse ben kendi kendime merhaba ben geldim size destek olmak istiyorum denmez. Yani onun için de özellikle söyleyeyim, böyle bir durum söz konusu olursa benim Giresunspor için boynum kıldan incedir. Şunun için söylüyorum, en zor dönemlerinde geldim. Kayyum döneminde Cengiz Cindemir'le görev yaptım. En zor dönemi, Ömer Ülkü dönemi biliyorsunuz, yaşadığımız büyük bir travma var. O dönemde görev yaptım. Ha, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Hadi en yakından yaşayan kişi olarak Giresunspor Kulübü, onunla da bitireyim. Sizin sorularınız varsa onu alayım. Giresunspor Kulübü tek bir şikeye karışmamıştır. Tek bir şikeye. O dönemin yöneticisiyim. Tek bir takıma para vermedik. Tek bir takımdan bize destek olun diye istekte bulunmadık arkadaşlar. Giresunspor'un adının karışması tamamen kişilerin bağlantısından kaynaklanıyor. Yoksa Diyarbakır'a da gittim, Diyarbakır'a da gittim, Güngören'de oynadık. Hepsinde ben takımın başındaydım. Ve gerçekten de Böyle bir şey söz konusu olmadı. Bunun için de gurur duyabilirsiniz. Yani sakın o söylenenlere inanmayın. Yani söylenenler var işte Giresunspor'dan başladı, işte şike olayı oldu falan. Giresunspor tertemiz, pürüpaktır. Hiçbir yere karışmadı. Onu özellikle söyleyeyim arkadaşlar. Süreci yaşayan bir kişi olarak söylüyorum. Yani bu noktada alnımız dik, sırtımız pek, hiçbir sıkıntımız yok.